NH3 için 25 santigrat derecede bazlık sabiti 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 5 olduğuna göre bu sıcaklıkta 0,01 molar NH3 çözeltisiyle ilgili soruları cevaplayalım. NH3 suda OH iyonu konsantrasyonunu arttırır ve iyonlaşma denklemi suyla birleştirilerek yazılmalıdır. Sudan bir hidrojen iyonu yakalayarak NH4 artı iyonu ile beraber OH iyonu oluşturur ki bazik olduğunu görebiliyoruz. Kb değerini 18 çarpı 10 üzeri eksi 6 şeklinde yazıyorum. NH3'ün konsantrasyonu 0,01 molardı. Zayıf baz olduğuna göre suda az iyonlaşacak. X kadar olduğunu söyleyelim. Sulu çözelti dengeye geldiğinde çözüldükten sonra iyonlarına ayrışmayan NH3 0,01 eksi X molar olacak. İyonlarına çok az bir kısmı ayrışacağı için X değeri küçük bir sayı olacak ve onu ihmal edebileceğiz. İyon konsantrasyonları da X şeklinde. Denge bağıntımızı yazalım. Ürünlerin konsantrasyonları çarpımı bölü girenlerin konsantrasyonu şeklinde. 18 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir X çarpı X bölü şuradaki NH3 konsantrasyonunu 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde düşünebiliriz. Yazdık. X kare eşittir 18 çarpı 10 üzeri eksi 8. Her iki tarafın karekökünü alıyoruz. X eşittir 18'in karekökü 4,2 yapar yaklaşık, çarpı logaritma 10 üzeri eksi 8'in karekökü ise 10 üzeri eksi 4 yapar. Bu x dediğimiz değer aynı zamanda OH iyonu konsantrasyonudur. OH derişimini bulduk. Buradan bize bir de pOH soruluyor. Bakalım. O zaman pOH değerini bulabilmek için OH konsantrasyonunun eksi logaritmasını alıyoruz. 4,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde. Burada logaritmada çarpma işlemi var. Bunları ayrı ayrı toplamalara çevirebiliriz. Eksi parantezinde logaritma 4,2 artı logaritma 10 üzeri eksi 4 şeklinde. Eksi parantezi dursun. Logaritma 4,2 yaklaşık 0,6'ymış. Artı logaritma 10 üzeri eksi 4 eksi 4 yapar. Burada eksiyi de parantezi dağıtarak çalışırsak 4 eksi 0,6 3,4 yapar. Bu bizim ne değerimiz? pOH değerimiz. Şuraya not alalım. Burası 3,4. Bu durumda pH ne olur? 25 santigrat derecede çalışıldığına göre pH ile pOH'ın toplamları pK su yapar. Yani 14 yapar. Bu durumda pH'ini de bulabiliriz. pOH'ımız 3,4 idi. pH'ımız da bu durumda 11 10,6 olmalı. Bunu da not alalım şuraya. Sonra ayrışma oranı ve ayrışma yüzdesi nedir diye soruyor. Bakalım ayrışma oranı Kalemimizi değiştirelim. Başlangıç çözeltimiz 0,01 ya da 10 üzeri eksi 2 molardı. Ama x kadar iyonlarına ayrıştı. X dediğimiz değer neydi? 4,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bulduk. Az iyonlaşacağını söylemiştik. O zaman ayrışma oranını bu şekilde yazabiliriz. 4,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 iyonlaştı. Tamamı ne kadardı? 10 üzeri eksi 2 kadardı. O zaman ayrışma oranı şöyle eşittir yazalım. 4,2 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde olacak. Ayrışma oranı budur. Ayrışan iyon derişimi bölü ayrışmamış başlangıç çözeltisinin kendi derişimi. Ayrışma yüzdesini alırken de bu sayının yüzde çarpılmasını çözüyoruz. Pardon. Ayrışma yüzdesi şöyle yazayım. Yani şöyle düşünün. 10 üzeri eksi 2 idi. 4,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 kadar iyonlaştı. Yüzde kaç iyonlaştı şeklinde ifade edebilirsiniz ki onu da eşittir şurada ifade edelim. Bu değeri yüzde çarparsanız 4,2 yapar. Bu da gerçekten NH3'ün suda çok az iyonlarına ayrıştığının bir göstergesidir diyebiliriz.